Merhaba arkadaşlar. Bugün her şey tek renk kırmızı yapacağız. Umarım güzel bir video olacak. Üstte de bir uyarı veriyor. İskelet burada ve onu bul, bir fotoğraf çek diyor. Eğer bulamazsam evet videoya geçeceğim. Hatta şu anda geçtim. Karakterimi sıfırlamakla başlayacaktım da. Evet arkadaşlar, neyse boş verelim. Şu an karakterimizi sıfırlamam gerekiyor. Şimdi buradan sıfırladık. Müsait bir ev bulup onu da şey yapacağız, değiştireceğiz. Şimdi ilk olarak yüzle başlayacağız. Yüz olarak bunu seçtim. Ha bir de uzun bir zamandır video çekmiyorum. Video çekmeniz için bir seçenek de sormuştum. Shorts videosu atmıştım. Ama daha gören olmadı herhalde, bilmiyorum. Ama siz neyse onu boş verelim. Şimdi üstü seçtim, altı seçiyorum. Saçı seçmeyi unutmuşum, pardon. Hangi bir saçı bulup kırmızıya boyayabiliriz. Mesela hangi saçı seçsek? Boyamak zorunda değiliz. Mesela bu saçı seçtim. İçinde kırmızı barındıran bir şey de seçebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Şimdi altı seçiyoruz. Alt çok sevmedim. Değiştireceğim. Ama şarkıda garip bir ses var PKXD'nin şarkısında. Neyse. Hala arıyorum. Ama az önce de söylemiştim. İçinde kırmızı bulunduran da bir şey seçebiliriz. İlla gidip de kırmızıyı seçme ihtimalimiz yok yani. Hala bakıyorum. Bakıyorum. <laughs> Ay, ne seçsem bulamadım. Neyse şimdi biz bir şapkalara bakalım. Sonra altı seçeriz. Şapka olarak bunu seçtim. Kulaklıklara baktım. Çok dikkatimi çeken bir şey olmadı. Eldiven takmayacağım. Ayakkabı olarak bunu seçeceğim ve yine geldik pantolona. Neyse arayalım bir bakalım.
Acaba hangi pantolon olsa? Arkadaşlar bu arada yorumlarda kendi fikrinizi de sunabilirsiniz. Pardon, konuşamadım. Siz bilirsiniz tabi. Onlara da kalp atacağım bu arada. Haberiniz olsun. Bunu seçeceğim galiba. Hatta yok. Ha. <laughs> Yok, tövbe tövbe. Kırmızı bulunduruyor mu içinde? Hayır. Bu olsun. Gözlüklere bakalım. Gözlüklerden de dikkatimi çeken olmadı. Çantalara bakalım bir. Böyle bir pelerin buldum. O da fena değil gibi. Ama başkalarına da bakacağım. Belki dikkatinizi çeken başka bir şey olur sizin. Yani bu var. Kararsız kaldım. Ama bence pelerin. Ben pelerini seçtim. Arkadaşlar bu arada bir çekiliş yapmayı da düşünüyorum. Hangi peti koyacağımı daha bulamadım. Ama düşüneceğim onu da bir ara. Şimdi evimize ışınlanalım. Ben bir tane deneme amaçlı ev yapmıştım. Şimdi hangi evi yapsam diye onu düşünüyorum. Bu ev olsun. Artık o videoyu da konuşamadım. İzlediyseniz bunu da tek renk sarıda yapmıştık. Unutmadan. Neyse <laughs> işte bunu da tek renk sarıda yapmıştık. Zeminleri kırmızı yapacağız ama kırmızı varsa tabii. Şöyle bir kırmızı var. Ama çok da iç açıcı değil gibi. Burada gözümden kaçan bir kırmızı olursa yorumlara yazın. Bunu tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama ben yine de söylüyorum. Neyse. Duvarlara geçelim. Kırmızı bir tane gördüm. O benekliydi. Ama bunu seçtim. Şimdi evimizin dışını boyayalım. Şunu da koyalım. Boyayalım. Kırmızı ne yapabiliriz?
İçinde kırmızı bulunduruyor mu? Bulunduruyor. Bunu seçebiliriz. Şimdi içe geldik. İlk önce yatakla başlayalım. İçinde kırmızı bulunduran bir şey seçelim mesela. Bu. Masalara bakalım. Masa. Bakalım. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı bunu buldum yani, biraz garip. Kahvaltı masası. Ama en fazla bu kadar oldu. Şimdi de bir televizyon seçelim. Hatta televizyon seçmesek de olur. Şimdi tuvalete gelelim de. Tuvalet için kırmızı bir şey var mı ki? Ama bulunduran bir şey var. Mesela bu. Şöyle. Ha. Ha. Tuvalet yok. Aa, varmış. İçinde kırmızı bulunduruyor sonuçta. Bunu da sayabiliriz. <laughs> Biraz hastayım bu arada. Her like bir geçmiş olsun. Yorumlara da geçmiş olsun yazın. Tamam. Bura tamam. Oturma odası yapacağım şimdi de. Hemen buraya geçelim. Ay. Kanepeler ve koltuklara geçelim. Kırmızı. Kırmızı şu bulunduruyor içinde. Hop hop hop. Şöyle iç içe geçirelim. Para gitti. Videodan önce birkaç şey almıştım video için. Bu yüzden param biraz azaldığı için maalesef 405 liram oldu. Ama neyse, surat bozmaya gerek yok. Televizyon seçeceğim. Aa, odamız için şunu seçebiliriz. Etrafında kırmızı bulunduruyor mu? Bulunduruyor. Ha, buraya gelmiştik. Televizyon içinde kırmızı bulunduran diyecektim. Buldum bile. Ters duruyor. Buraya mutfak yapacağız. Ay. Buraya gardırop koymayı unutmuşum. Her zaman unuttuğum şeyler. Şu elbiselerden biri kırmızı. Bu yüzden bunu seçiyorum.
Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak burada. Bunda kırmızı var mı? Var. Sonra bu ne? Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Kırmızı bu var. Kırmızı başka ne var? Kırmızı bu var ama kırmızı ocak yok sanırım. Ocak yoksa yemek de yok. Arkadaşlar yani. Ocak. Ocak cidden yok mu hiç ya? Biraz garip. Ama bu mecbur turuncu olacak. Başka seçeneğim yok. Şimdi dışı yapacağız. Yani dışa şura var ya, süs koyma yerine. Oraya bir şey koyacağız. Mesela şimdi bitkiyi değiştirelim. Kırmızıydı. O zaman bu güllü ağacı seçeceğiz. Posta kutusu değil de bahçeyle başka bir şey koyabiliriz. Mesela bu içinde kırmızı bulunduruyor. Bunu koyalım. Evimizin içi böyle gözüküyor. Ay. Mesela burası böyle. Burada böyle. Bakalım kırmızı bulunduran bir şey var mı burada? Bu roketli, yani kırmızı bulunduruyor. <laughs> Tamam. Bunlar da kırmızı. Bu kırmızı. Bunun içinde kırmızı var. Bu içinde kırmızı var bunun da. Bunun da şu şeye benzeyen, yani kırmızı olan yerleri var. Bunun içi kırmızı. Bunun da içi kırmızı. Bunun şöyle çekmeceleri kırmızı. Piu. Dışarı çıkalım. Burada da böyle bir yer var. <laughs> İsterseniz kırmızı bir renkli hayvan bulalım. Beraber. Eğer kırmızı kaçırdığım bir hayvan olursa söylersiniz. Bu arada bu galiba turuncu. Turuncu, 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 turuncu. <laughs> Turuncu yok mu hiç ya? Turuncu. Ay pardon, turuncu diyorum ya. Kırmızı pardon. Ha bak şunun içinde kırmızı varmış. Şunu giydirelim. Hoppa. Oyunumuz da böyle. Woohoo. Çok tatlı. Neyse. Şimdi etrafı gezinelim. Mesela ne yapabiliriz? Hatta ve hatta ne yapsak? Balık tutalım. Bonus şey. Bonus ne bileyim, bonus bir şey işte. Sanki benim bahçe cücem olması gerekiyordu. Ona bir bakayım. Aynen, bahçe cücem varmış. Onu seçeceğim. Böyle bir bahçe cücem var. Mesela ne yapsak? Balık tutalım demiştik. Bir 3 tur balık tutalım beraber. Sonra gerisine bakarız. Sonra mesela bu videonun yorumlarında da diğer videolarda ne yapalım onu da yazabilirsiniz. Ay. Ne oldu be? Hala şu iskelet burada, onu bul ve bir fotoğraf çek uyarısı hala gitmedi mi? Sonra belki Crazy Run oynarız. Sonra da ne bileyim bir renklere basmadan evimize ulaşmaya çalışırız. Sarıda yaptığımız gibi. O sırada kırmızı balık gelmiştir. Nasılsınız? Yani okulunuz varsa okulunuz nasıl geçiyor? Gününüz nasıl geçiyor? İyisinizdir herhalde. 3 tur dedik de ben bir tur yaptım çünkü balık tutmak beni biraz canımı sıktırıyor. Mesela kırmızı bir eşyada uçabiliriz. Uhu. Uhu. Arkamızda da bahçe cücesi var. Woo.
<laughs> Hop hop hop. Kırmızı şeyimiz var mıymış? Varmış aslında. Uhu. Gezelim bununla da biraz. Kırmızı bulunduran aslında. Çok kırmızı değil de. Hop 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 hop. Neyse. Sonra Crazy Run oynayalım. Paten takalım, öyle oynayalım. Kırmızı patenim var. Tabii siz kırmızı sayarsanız. Hatta bakın uçlarında kırmızı var. Çıkardığı iz de kırmızı hatta. Bu yıl başında gelmişti. Bir bakayım ama kırmızı zırhım var mı hızlı koşan? Yok ama yine de bir bakacağım. Şu kırmızı değil değil mi? Aynen. Pembe. Kırmızım olsa aslında kullanırdım. Maalesef yok. Neyse neyse. Bir şey olmaz. En azından patenimiz var. Bir de iyi yanından bakalım. Pet Raid de oynayabiliriz. İlk önce Pet Raid oynayalım. Sadık Dost yürüyüşü devam ediyor derken özel dünya bu. Neyse. O zaman Crazy Run oynayalım. Bozuldu. He doğru. Başka oyunlara girince şey oluyordu. Şimdi X-Day Champions'a girmeye çalışınca da bir uyarı geliyor. Nedense bilmiyorum. Neyse bakalım kim kazanacak. Hop. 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 Normal dünyada paten normal, yani çok hızlı şey olmuyor. Yarışa gelince uçuyor resmen. <laughs> Hop. Biri daha her şeyi kırmızı seçmiş. Böyle. Geçiyoruz çok kolay aslında ama. Yani geçiyoruz derken engellere. Hayır, yani başkalarını değil.
Arkadaşlar bazı kişilerde gördüm. Okulda 24 saat kalmaya çalışıyorlar. İsterseniz bu videoya bilmem kaç like gelirse çekebilirim. Şimdi oynadım. XD Champions'a girmeye çalışacağım. Uyarı vermezse şey yapabileceğiz. Arkadaşlar Minecraft videosu da çekebilirim. Evet. Yine şey oldu. İsmini unuttum. Uyarı verdi. Bu yüzden şey yapalım. Herhangi bir renge değmeden evimize ulaşmaya çalışalım. Mesela yeşil. Her yer yeşil biliyorsunuz ki. Bu yüzden yeşile değmeden şey yapmaya çalışacağız. Mesela şuradan gideyim, ne olur ne olmaz. Hoppa. Ay, tamam yeşil değilmiş. Bir an heyecanlandım. He. Sanki biraz kolay olacak diyecektim de. Buraya geldim. Şimdi değmeden gidiyorum. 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 Su da yeşil bu arada. Ay! Aa, su yeşil mi? Az önce yeşil dedim ama. Ama koyu yeşil. Evet, baştan başlayacağız. Koyu yeşilse biz yeşil dedik. Şimdi çıkamadım az önce. Bu yüzden buradan çıkacağım. Robotun oraya ışınlanacağım. Tek renk sarıda da yapmıştık böyle bir şey. Ama bu kadar riskli olmamıştı. Şimdi az da olsa biraz riskli. Evet. Şimdi geldik. Hop hop. Artık buraya gelince de düştüm düşmedim.
Kuşlarımın sesleri geliyor tabii ki. Oh, oh, oh. Hayır. Az önce düştüğüm gibi şimdi de düşmeyeceğim. Ha, tamam. Kazana atlayıp geçmeyi düşünüyordum da pek hayal gibi ettiğim dur olmadı. Şimdi şuradan şöyle. Oh, biraz kolay mı oldu? Ah! Vallahi geldim. Billahi geldim. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar oldu. İyi günler. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Ve yine bay bay. Bye.